Baba, baba, baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Skibidi tuvalet geldi.
Baba Skibidi geldi.
Skibidi tuvalet mi geldi?
Evet baba.
Evet.
Skibidi tuvaletin burada ne işi var?
Baba bilmiyoruz.
Baba bilmiyorum. Tuvalet yerinden çıktı baba.
O çıktı. Çıkmış, tuvalet yerinden çıkmış.
Evet baba.
Skibidi tuvalet olmuş bu.
Evet. Evet baba.
Baba skibidi baba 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 skibidi top skibidi top tuvalet skibidi top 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 yes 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 diye şarkı söylüyor.
Nisa neyse kapıyı açacağız. Aa maske. Hah, ne oldu? Evet. Evet. E, duyuyorum zaten, şu anda söylüyor.
Evet baba.
Nisa şu anda söylüyor. Dur, maskeler burada. Maskelerimiz burada. Nisa, Melisa maskeler burada, tamam mı?
Maskeler. Baba maskelerle korkutabiliriz.
Evet. Tabii tabii onu kapatacağız, imha edeceğiz zaten.
Baba korkar mı ki?
Maskeler burada. Evet. Bak bak dondurma. Vallahi korkmasa bile Melisa bakar mısın?
Baba.
Korkmasa bile elimizde ne var?
Şunu atacağım.
Hah, oh hangisini alıyorsun sen?
Pembeyi alayım ben.
Tamam pembeyi sen al. Aa benim birini bana verin.
Ay.
Allah dondurma ne oldu? Kırıldı. Kırıldı ya.
Ya.
Neyse neyse kalsın. Kalsın, kapıyı açacağız zaten.
Tamam açıyorum.
Kokusu yayılır.
Üç.
Kokusu, kokusu yayılacak zaten dondurmanın, değil mi? Skibidi tuvalette zaten dondurma gelecek.
Ay. Bunu atayım hatta.
Aynen aynen. Şimdi ben sana üç dediğim zaman kapıyı açıyorsun, tamam mı? Evet, tuvaleti ne yapacağız? Evet, maskeleri dolduracağız. İçine dolduracağız. Melisa, Nisa buldum buldum.
Baba ne yapacağız?
Elimi, neyse ver onu. Paramparça oldu bu. Bundan artık hiçbir şey olmaz.
Baba yere tamamen dök. Baba yere tamamen dök.
Paramparça oldu. Neyse be kalsın, dökme. Kokusu yayılsın. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Maskeler var ya, maskeler. Maskeleri Skibidi tuvaletin içine dolduracağız.
Aa evet
Evet.
Evet
baba.
Böyle bastıra bastıra dolduracağız.
çıkamayacak. Evet.
Kafasını çıkartamayacak.
Evet. Sonra da gidecek.
Tuvaletten.
Sifona basacağız sonra gidecek.
Aynen. Evet doğru söylüyorsun. Nisa nasıl fikir, yapalım mı?
Güzel.
Tamam.
Güzel.
Skibidi tuvaletin içine maskeleri dolduracağız şimdi. Evet Melisa ben sana üç dediğim zaman kapıyı açıyorsun, tamam mı? Yapma, seninki de parçalanacak dondurma. Benim dondurmaya bak ne oldu.
Patlatayım mı? Evet.
üç, iki, bir aç kapıyı.
Baba açtım.
Tamam. Aa Nisa görüyor musun?
Baba.
Görüyorum, şu anda görüyorum. O nasıl çıkmış bu tuvaletten?
Orada mı?
Nisa ne yapıyor bu?
Baba baba dikkat et, o kameralı insanları yiyor. Hiç sevmiyor, nefret eder.
Evet ama şu anda kamerayı sakladım. Kamerayı görmesine imkanı yok. Önümde gırlet var. Zaten maske de önümde, göremez. Aynen. Nisa atıyorum maskeyi. İçine girdirebileceğim mi acaba?
Tamam baba.
Nisa senin elindeki dondurma neli?
Baba benim elimdeki yeşil elmalı.
Yeşil. Tamam. Tamam yeşil yeşil. Nisa ben sana üç dediğim zaman atacaksın. Nereye atacaksın biliyor musun Nisa? Tam deliğin, tuvaletin deliğin içine.
Nereye?
Tam kafasını oraya, tamam mı?
Tam içine.
Tam içine atacaksın. Evet, içine atabilirsen ne ala gönderme ihtimalimiz var. Üç, iki.
İki.
Hadi girdir Nisa.
Bir, hadi.
Hadi Nisa.
Bir.
Ya Nisa nereye attın?
Ya çok uzağa attın.
Girdiremedim.
Nereye attın? Yanına attın.
Baba patladı.
O da patladı. Senin dondurma da patladı Nisa. Melisa, Melisa seninkini al. Seninkini ele.
Tamam.
Nisa seninkini ele. Melisa seninkini ele.
Anne benim, baba benimki pembe çilekli.
Hı. Heh. Evet çilekli mi?
Evet.
Süper. Şimdi sen dol şey atacaksın ha. Sen de sağına soluna atmayacaksın. Deliğin içine atacaksın. Evet deliğin içine atacaksın.
Baba ya gelmezse sonuncu dondurma.
Çıldırtıyorsunuz beni. Ya dönüp duruyor şunu. Melisa atar mısın artık?
Baba ya ben buradan göremiyorum.
E biraz bana doğru gelsene. Niye orada duruyorsun? Evet o tarafa doğru gel.
Üf, ayağım kayıyor dondurmadan.
Dondurmaya basarsan ayağın kayar tabii. Evet ha oradan atacaksın. Süpersin Melisa. Ama dikkat et. Tam içine atacaksın. Deliğin içine.
Tamam.
Melisa tam deliğin içine at. Bak atamazsan kızacağım.
Tamam.
Bak at şunu.
Evet.
Bir, iki. Hadi at. Ya sen nereye attın?
Ay baba benimki de patladı.
Sen nereye attın? Ya seninki de patladı.
Bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba
Geliyorum diyor. Nereye gitti bu yine? Melisa. Melisa nereye gitti bu?
Ya Nisa nereye gitti bu?
Melisa nereye gitti? Aa geldi. Ya bizi bıraktın sandım.
Ya dondurmayı getirdi patlayan.
Aa dondurma bulmuşsun. Aa dondurmayı nereden aldın?
Baba mutfaktan.
Ya tamam hadi onu bari sok. Nisa bunu bari at içine. Bir. Hadi güzel at şunu. İçine girdir. Gönderelim şunu artık ya. Her yeri kokuttu bu. Tuvalet kokuyor şu anda her yer. Üç, iki, bir. Hadi. Aa, olmadı. Nereye atıyorsun? Önüne attın.
Gitmedi ya baba, mutfaktan biraz daha alalım mı?
Dibinde kaldı. Yok yok, benim aklımdaki fikre bakın siz. Maskeler, maskeler, maskeleri görüyor musunuz?
Maskeler doğru ya.
Aynen. Görüyor musunuz? Bunları atacağız. Melisa yakala. Melisa yakala. Hadi al şunu. Nisa yakala. Evet tam içine atacaksın.
Ama baba.
Melisa tamam mı? Ha senin o kafanda dursun. Melisa Hulk Hulk. Al sen bu Hulk atacaksın tamam mı? Evet. Nisa sen de. Evet sen de ne yapacaksın? Squid Game de senin. Evet. Aa bak tavşan. Tavşanı sana verdim. Hello Neighbor'ı kim istiyor?
Sen sen değil.
Çabuk Hello Neighbor'ı. Evet Nisa başla. Nisa. Nisa tam içine atacaksın.
Baba avatar da sen at.
Tamam avatar bende kalsın tamam mı? Nisa, Nisa, Nisa bak tam içine atacaksın diyorum, sağa sola atıyorsun. Yeter artık şunun içine sok. Şunu gönderelim artık. Hadi yaparsın Nisa. Bir, iki, üç at.
Baba.
Ya nereye attın? Ta arkaya gitti.
Baba sıra.
Melisa at şunu.
Ay baba bu hiç rahat değil ya.
Tamam çıkar hadi. Göremezsin zaten onunla. Aç kapıyı. Evet hadi. Evet Melisa atacak. Hadi Melisa sok şunu deliğe. Tuvaletin içine sok. Her yeri kokuttu.
Açıyorum.
At. Her yeri kokuttu.
Ay baba Nisa atsın.
Ya Nisa'ya atıyorsun. Ben sana Nisa'ya mı at dedim. Nisa at oradan at. Olmadı.
Baba girmedi ya.
Yine olmadı. Nisa sendeyiz. Hadi Nisa at şunu. Üç, iki, bir.
Hadi.
Ya Nisa şunu. Ya şunu basketbol topunu tutarmış ve atarmış gibi yapsana Nisa.
Olmadı.
Melisa bak basketbol topunu.
Ama bu top değil ki.
Top değil de topu hayal et. Şu anda topu hayal et. Potanın içine atacaksın.
Yani şişe bu şey.
Evet potanın içine atacaksın tamam mı? Evet kim atıyor? Nisa hadi at şunu ne olur. Hadi. Hadi Nisa. Hadi Nisa at. Basketbol atar gibi potanın içine atar gibi tuvaletin içine atacaksın.
Evet.
Hadi kızım hadi. Evet böyle at şunu tuvaletin içine. Sok şunu tuvaletin içine.
Ya he he hadi baba tamam.
İki, üç at. Hadi Nisa at şunu. At. Olmadı sıyırdı. Bir, iki, üç at. Hadi. Ya nereye atıyorsun?
Ya ne?
Çıldırttınız beni.
Duvardan seker diye düşünmüştüm.
Duvardan seker. Pota mı o karşındaki? Tamam onu da at çabuk.
Baba bir tane kaldı.
Çabuk onu da at. Hadi at. Lan nereye atıyorsun Melisa? Nisa yok mu sende?
Baba.
Hani? Aa su avatarı. Nisa atabilirsin bunu.
Ana a, avatar.
Evet Nisa at. Hadi sen bunu sokarsın. Atarsın. Bir, iki, üç. Hadi kovboy Nisa hadi. Ne yapıyor bu ya? Evet. iki, üç.
Hah. Kızım nereye attın ya? Mutfağa gitti be. Nereye attın? Önüne atacaksın. Al Nisa değnek.
Ya baba.
Aa değnek değnek. Sifonuna bas.
Zeynep.
Nisa sifonuna basabilirsin.
Basacağım.
Evet. Ha evet Nisa. Evet tam önüne getireceksin sifonuna. Evet içine. Ha evet. Sifonu yerde mi onun? Biraz havaya kaldır. Evet. Ha evet. Biraz havaya. Biraz daha havaya. Evet tam yukarı.
Hadi hadi. Hadi yap.
Nisa yukarı.
Hadi yaparsın.
Nisa evet ora. Biraz daha havaya.
Hadi yaparsın.
Biraz daha havaya.
Hadi hadi.
Evet Nisa.
Nisa, Nisa, hadi.
Bas Nisa.
Hadi.
Evet ne yapıyorsun Nisa? Oh.
Baba ayakta yapacağım.
Ayakta basacak sifona. Aa süper fikir.
Hadi Nisa, hadi.
Harikasın Nisa. Nisa sifona bastığın zaman var ya kapağını da kapattın mı bu iş biter.
Evet.
Hadi kızım göndereceğiz tuvaleti.
Ay baba ben terledim ya.
Ya ben de terledim. Ah Nisa evet biraz aşağı indir. Birazcık aşağı indir. Çok az. Çok az Nisa süpersin.
Biraz yukarı, biraz yukarı.
Evet yok yok. Harika dur şimdi orada kal. Bas dediğimde basıyorsun tamam mı Nisa? Süpersin. Bir, iki, üç bas.
Bastım baba.
Tamam. Nisa kapıyı kapat. Süper. Oo, ne oldu be? Sifona bastık resmen. Aa, sifona var ya sifona nasıl bastın Nisa öyle?
Evet.
Süperdin. Evet harikaydın. Gitmiş mi?
Gönderdik.
Gönderdik.
Bakalım ama baba.
Ama bir bakalım gitmiş mi?
Evet.
Gitmiş mi bakalım? Allah dondurmaların haline bak ya.
Ay baba aynen mahvoldu ya.
Allah var ya annem bizi ne yapacak?
Öldürecek.
Dondurmayı biz mi böyle yaptık? Skibidi tuvalet mi yaptı ya? Ben çözemedim.
O yaptı ya bizi.
Şu kapıya bakar mısınız? Kapıya doğru gidelim mi?
Baba gitmiş.
Yürü yürü. Gitmiş mi?
Evet bak.
Nasıl gitmiş ha?
Kapıyı da kapatmış.
Oo, harikaydık, gönderdik.
Evet.
Gönderdik. Evet.
Baba.
Baba.
Ne oldu?
Arkana bak.
Arkana bak.
Arkama bakayım.
Evet.
Allah bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı?
Baba.
Ya bu nereden çıktı? Bu gitmedi mi? Bu gitmedi mi?
Baba seni bilmiyorum ben kaçıyorum.
Nereye? O beni bıraktılar. Nereye gidiyorsunuz? O ben kaldım. Ben niye duruyorum? Ben de kaçayım.
Biz buraya girmek
Tamam tamam oraya gireceğiz de. Nisa nerede? Nisa nerede?
Nisa?
Nisa gitmiş.
Nisa nerede?
Nisa gitmiş.
Hiçbir yerde yok. Azra hiçbir yerde yok.
Baba nerede? Acaba oyuncakların içine mi girdi acaba?
Yok ya. Oyuncakların içine de giremez.
Sığmaz ki.
Evet sığmaz ki oraya. Azra nerede bu? Kayıp.
Macera adasına girmişti.
Nisa. Macera adasına mı?
Evet.
Aa oraya gireceğim diyordu. Aa bir şey diyeceğim. Melisa macera adasına girelim diyordu.
Baba bak evet orada bak.
Nerede? Macera adası nerede?
Bak gel baba.
Hoş. Allah'ım yarabbim. Nisa kayboldu ya. Arkadaşlar Nisa'yı kaybettik ya. Ah burada zıp zıpa gelmiş olabilir mi? Yok ki.
Bak baba baba baba. Baba şu an şu oyuncağın içine girmiş o.
Hah. Bakalım bir. Oh.
Yok.
Var içinde.
Azra nereye gitmiş olabilir? Nereye gitmiş olabilir? Hiçbir yerde yok.
Baba buralarda yok.
Nisa'yı kaybettik.
Ama güzel oyun oynadı.
Nisa yok. Nisa'yı kaybettik ya. Yürü öbür tarafa bakalım. Macera adasına baktık mı biz?
Hayır.
Yürü o zaman, yürü bakalım. Zıp zıpa geldik. Ha? Ha, aa evet oraya girmiş olabilir. Azra burada mı Nisa?
Hayır burada da yok.
Burada yok değil mi?
Hayır.
Vallahi burada yok.
Azıcık abim.
Kayboldu. Kızı kaybettik ha. Nisa tın öbür tarafa.
Öbür tarafa.
Melisa tın öbür tarafa, yürü yürü.
Baba öbür tarafa gidelim. Hadi.
Koş koş Azra koş. Nisa kayboldu. Melisa koş. Allah'ım yarabbim arkadaş. Arkadaş kaybettik ya. Burası da mi?
Yok.
Ah, yok mu?
Baba yok.
Bak ben buldum. Dur. Burada olabilir.
Buraya da bakalım.
Ay yürü yürü. Bakın kumun içine mi girdi acaba? Kumun içinde yok ki. Vallahi kumun içinde yok. Azra, Melisa, Nisa kumun içinde yok.
Yoksa kaçış evine mi girdi?
Ah. Yürü bakalım bir. Kaçış evi mi? Aa kilitli odayım diyorsunuz. Yok burada yok. Öbür tarafa gidelim, yürü koş. Nisa hiçbir yerde yok. Melisa, Azra, Nisa'yı kaybettik.
Baba bence kaçış evine girdi. Evet ya kesin bizsiz kaçış evine girdi.
Aa şuradaki oda olabilir de şu makineye bir bakın. Şurada bir tane vardı ya.
Baba sana makine girmiş olabilir.
Aa şurası. Azra burası burası. Bura gel gel gel.
Ya.
Allah burada mı acaba?
Hayır. Bir tam çok karanlık korkar.
Nisa buraya girmez mi?
Evet korkar burada karanlık baba.
Aa, buraya girmez korkar diyor. Vallahi bura karanlık, buraya yok ki. Nisa yok zaten, görünmüyor.
Baba sana gerçekliğe girmiş olabilir mi?
Sanal gerçeklik mi?
Ama yaşı tutmuyor.
Sanal gerçekliğe belki girmiştir.
Hayır baba yaşı tutmuyor. Ay yaşı tutmuyor.
Bence sanal gerçekliğe girmiş olabilir. Gel bakalım.
Baba yaşı tutmuyor yaşı.
Nisa belli olmuyor ki. Nisa bazen girip oturuyor. Gel şuradan görünüyor. Boş burası Azra. Burada görünmüyor. A V M'nin içini geziyordur belki.
A V M'nin içini geziyordur.
O yürü.
Evet bakalım.
Yürü koş.
Burada yok.
Vallahi hiçbir yerde yok. Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Nisa'yı bulamıyoruz. Ta öbür uca koşacağız şimdi. Melisa nasıl kaybettik bu çocuğu ya? Of yürü. Hah, koş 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 koş.
Ay, burada herhalde.
Burada herhalde.
Nisa burada.
Bak.
Ah bunlara mı bakmaya geldi acaba?
Bunların arasında var.
Yok yok bunların aslında değil.
Yok sığmaz ki.
İstediği şeyi almaya mı geldi yoksa bizi atlatıp? Azra. Nisa ileride var ya.
Bak bir şeyler var şimdi.
Ay yürü yürü. En sevdiği şeyler ileride Nisa'nın, orada olabilir.
Evet. Baba.
Azra.
Baba şunlara. Bunları çok sever Nisa.
Kesin onlara bakmaya geldi burada. Burada mı acaba?
Baba.
Gelsene bir.
Bakalım.
O burada mı?
Sanmıyorum.
Yok ya burada yok ki.
İleride köpek malzemeleri var. Oraya gitmemiştir.
Yok burada.
Şey defterlerin olduğu yere gitmiştir belki.
Defterlerin, aa kırtasiye malzemeleri mi?
Evet. Baba gel.
Yürü. Aa, asansör.
Asansöre gidelim.
Asansörle aşağı inmiş olabilir. Ah, Melisa, Azra bir şey diyeceğim. Otoparka mı indi yoksa?
Olabilir. Tek başına gittiyse kaybolmuştur.
Aa, orası gizemli otoparktı. Doğru söylüyorsun. Gizemli otoparka gittiyse tek başına kaybolmuştur. Çağır şu asansörü, çabuk gidelim. A V M'nin bu katında yok.
Hadi hızlı ol.
Azra, A V M'nin bu katında yok. Yok yok, çabuk ol, aşağı inelim, yürüyün. Açılmadı mı, gelmedi mi bu?
Hayır.
Allah'ım yarabbim, daha gelmedi. Çabuk ol. Araba, arabaya gidin. Araba nerede? Araba.
A V M de kapandı.
A V M kapandı. Nisa hala yok.
Ya bulamazsak burada kalırsa?
Bir şey diyeceğim. Yok, bir şey diyeceğim.
Evet.
Otoparkın olduğu yeri.
Kapatırlar tabii.
Eyvah.
Ay burada kalacağız.
Ee, Nisa yok. Nisa'yı bulamadık. Vallahi bir şey diyeceğim. A V M'yi harbiden kapatmışlar ha. Melisa, A V M'yi kapatmışlar.
Baba ne yapacağız?
Nisa'yı bulamadan A V M'yi mi kapatıyor bunlar ya?
Ay Nisa burada kalırsa korkar.
Azra, nereden gideceğiz? Ah, çıkış orada. İnşallah yetişebiliriz. Ah, inşallah oradan çıkışa yetişebiliriz kapatmadan. Nisa'yı bulamadık. Aa, bir şey diyeceğim. Hadi arabada yoksa? Melisa arabada yoksa ne yapacağız? Boşuna mı arabaya gidiyoruz?
Baba bilmiyorum.
İnşallah arabadadır.
Ha, burası daha kapatmamış mı? Bu kapatmamış. Var ya, arabada yoksa biz boşuna mı şimdi arabaya gidiyoruz? Azra.
Oh.
Eyvah eyvah.
Koskoca A V M'de.
Ah, otopark burası.
Küçücük çocuk.
Koşun, araba. Arabayı bulabileceğiz mi?
Var.
Anahtarı mı? Al Azra, arabanın anahtarı burada. Düğmesine bekle bekle. Azra düğmesine bas.
Ay araba nerede? Çok beyaz araba.
A- Azra bir şey diyeceğim. Melisa. Melisa arabanın düğmesine basın. Lambası yandığında nerede yanıyor?
Aa orada.
Nerede?
Orada bak.
Hani? Bas bir daha bas. O bizimki doğru. Koş.
Bak.
Ah orada. Nisa içinde mi? Nisa içinde mi? Hani bak bakayım. O inşallah içindedir ya. İnşallah içinde. Aç aç. Oh buradaymış.
Tablet oynuyor.
Nisa ne yapıyorsun burada? Oh baksana açmış.
Nisa.
Neyle oynuyor?
O kadar merak ettik, tablet oynuyormuş.
Tablet oynuyordum.
Ha, tablet oynuyormuş. Sen tablet oynamaya mı geldin?
Sıkıldım, tablet oynamaya geldim. Siz benimle hiç oyun oynamıyorsunuz.
Sıkılmış. Aa Nisa ne diyor bak Nisa'ya bak. Azra, Melisa siz sıkılmış kardeşiniz, siz de orada oyun oynamamışsınız.
Tamam da böyle bir şey yapılır mı?
Ama sen birden kayboldun.
Çok merak ettik.
Ama sen birden kayboldun.
Baba duvar çatladı, ben de içine girdim arabanın.
Sen burada sıkılmışsın.
Baba bir tane duvar çatladı, sonra ben de birden kendimi burada arabada buldum.
Hı?
Sonra tablette burada olduğu için tablet oynadım.
Aa duvar çatladı.
Acaba kim yaptı?
Ha binin binin arabaya binin ya. Boş ver, burası gizemli otopark herhalde. Aa gizemli otopark. Azra sen de bin. Burası gizemli otoparkmış. Nasıl da böyle? Aa duvar çatladı diyor Melisa. Duydun mu?
Evet ya.
Nisa ne diyor Azra?
Kim yaptı acaba?
Duvar çatlamış, içine girmiş. Sonra arabadan çıkmış. Ben size diyorum bu A V M'nin otoparkı gizemli diye. Allah'ım yarabbim, inanmıyorsunuz bana. Herkes arkasına yaslansın.
Evet.
Kemerlerinizi bağlayın. Gidiyoruz, tamam mı? Şimdi yer yarıldı falan, içine girdim düştüm demeyin sonra bana.
Tamam.
Görüşürüz, bay bay.
Tamam. Bay bay.
Yo, bye bye.
Markete gidiyorum, bir şey istiyor musun?
Anne benim canım dondurma istiyor. Dondurma almayı unutma. Ben de sizi çağırırım yoksa.
Aa, yaramaza bak, Wednesday'i çağırmakla beni tehdit ediyor. Senin bu üstündeki kıyafet ne? Onun için mi giydin yoksa?
Evet.
Wednesday'i çağırmak için giydi onu.
Yaramaz seni. Ben hemen gideyim de bu kızın isteklerini yapayım. Yoksa Wednesday gelecekmiş. Seni yaramaz seni. Tamam anneciğim, ben hemen gidip geliyorum ama tamam mı?
Ama dondurma al.
Tamam tamam merak etme, dondurmanı alacağım. Ben şimdi çıkıyorum. Sakın yaramazlık yapmayın, tamam mı? Bak Azra ablası, sana emanet ediyorum. Sakın Wednesday'i falan çağırıp onunla oyun oynamayın. Ay arkadaşlar, ben hemen markete gideyim, en iyisi dondurmasını alayım. Ay bu kız yoksa Wednesday'i çağıracak. Bakın aynı onun gibi de giyinmiş. İyi ki saçlarını örmemişsin Nisa. Kesin var ya o zaman Wednesday geliyordu. Hemen markete gideyim de kızıma dondurma alıp geleyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Annen kesin dondurma almayı unutacak.
Hayır, benim annem dondurma almayı unutmaz. Yoksa ben ortalığı yakarım.
İstediğin kadar yık.
Hadi gel taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Bak gördün mü ben kazandım. Annem dondurma almayı unutmayacak.
Bence unutacak.
Acaba Nisa ne istemişti ya? Aa, ozma mı istemişti? Ben en iyisi ona ozma alayım. Başka ne istemişti? Aa, süt burgerler. Sanırım süt burger istemişti. Evet, bunları da alayım. Bunları da çok sever Nisa. Bunlardan da alayım. Marshmallowlara bayılır. Eve gidince çok mutlu olacak eminim. Evet, sanırım cips. En sevdiği cipslerden alalım. Arkadaşlar marketten geldim. İnşallah Nisa'nın istediği her şeyi almışımdır. Bir sürü şey aldım ama inşallah markette unutmamışımdır. Yoksa Wednesday'i çağıracağım diyordu bu kız. Ay neyse, bakalım eve geldik. Neyse bakalım eve geldik. İnşallah Nisa'nın dediklerini almışımdır. Yavaş yavaş eve gidelim. Eve geldik. Bakalım Nisa ne yapıyor? Aa, arkadaşlar bu kapı neden açık böyle? İnanmıyorum. Nisa nerede? Aa, ne yapıyorsunuz ya? Bu kapı neden açık? Neden kapıyı açık bıraktınız kızlar?
Tahmin ettiğim gibi Nisa'nın annesi dondurma almayı unuttu. Ben en iyisi hazır olayım da Nisa'nın annesinin aldığı abur cuburları ben götüreyim. Yaşasın.
Bakın size ne aldım. Bir sürü abur cubur. Bakın kızlar size ne aldım, neler aldım. Tüm istediklerinizi aldım. Bir poşet dolusu abur cubur gördünüz mü? Ay, ay arkadaşlar doğru şeyler almışım herhalde. Çok mutlular. Bakalım içinden neler çıkacak, gördünüz mü?
Anne!
En sevdiğim ne oldu?
Benim dondurmam nerede?
Aa, Nisa, ben onu almayı unuttum.
Ben sana demedim mi unutacak diye.
Ay ay Nisa özür dilerim, unuttum.
Anne! Şimdi ben de çağıracağım.
Hayır anneciğim, hayır, sakın Wednesday gelmesin. Bak tüm abur cuburlarını alır. Hayır Wednesday istemiyorum, ben bir çözüm yolu bulacağım. Sana var ya en sevdiğin dondurmadan yapacağım. Lütfen üzülme.
Beni çağıracağınızı biliyordum. Ne demiştim? Annesi dondurma almayı unuttu.
Nisa sen dediğini yaptın mı yoksa Wednesday'i mi çağırdın?
Evet, ben ne demiştim? Çağırdım tabii ki. Çünkü annem dondurma almamış. Belki Wednesday gelirken olur.
Ay güleyim bari. Bir de dondurmasını gelirken ben alacakmışım. Sizin abur cuburların, abur cuburlarınızı alayım da görün, hepsini ben yiyeceğim.
Nisa yoksa sen Wednesday'i mi çağırdın? Gerçekten inanmıyorum sana. Niye böyle bir şey yaptın anneciğim? Bak sana söyleyeyim.
Anne!
O hiç iyi niyetli birisi değil. Tüm abur cuburlarını alır.
Abur cuburları topla hemen saklanalım.
Çabuk çabuk kızlar saklanın. Wednesday geliyor. Abur cuburlarınızı toplayın, hemen saklanın. Ay inanmıyorum ya. Hem Wednesday'i çağırıyorsunuz.
Anne!
Bak orada poşetiniz.
Masanın altında benim.
Evet. Ay Nisa bak burada da var. Bunları da alın. Kulaklığınızı da alır. Masanın altına saklanın çabuk. Wednesday sizi görmesin burada. Yoksa tüm abur cuburlarınızı alacak. Saklanın hemen anneciğim, saklanın. Wednesday geliyor. İnşallah sizi bulamaz. Kayın biraz kayın, ben de geleceğim. Ben, ben de korkuyorum. Kayın kayın kayın. Ben de geleceğim. Hadi çocuklar kayın biraz. Ya ben sığmayacak mıyım? Kayın kocaman masanın altına. Wednesday inşallah bizi görmez burada.
Nerede bunlar? Nereye koydular bunlar abur cuburları? Hiçbir yerde bulamıyorum. Nereye saklanmış bunlar? Burada kimse yok.
Ah Nisa sana bir şeyler oluyor. O kafandaki de ne? Wednesday'e dönüşmüşsün. Ben kaçıyorum bu evden. Her yer Wednesday oldu.
Aha, hepsini nasıl kaçırdım evden? Bütün abur cuburları ve sütü ben dondurmaya çevireceğim.